XTG Spor YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Beşiktaş uzun zaman sonra yeni bir transferini açıklamaya hazırlanıyor. Hatta bu video yayınlandıktan sonra açıklamış bile olabilir. Wilfred Ndidi Beşiktaş'ta 3+1 yıllık sözleşme imzalanacak. 28 yaşında futbolcu. 6 numara transferini Beşiktaş tamamladı. Nijeryalı futbolcunun 15 milyon euro piyasa değeri var. Beşiktaş bu futbolcuya bonservis bedeli olarak 9,5 milyon euro bir bedel ödeyecek. Lafı çok uzatmadan oyuncunun olumlu yönleri, olumsuz yönleri nelerdir? Videomuzda bunları anlatacağız. Siz de bu transferi nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce Beşiktaş'ın aradığı 6 numara mı? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Serkan abi başlayalım istersen.
Tabii hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk.
Uzun zamandır Beşiktaş'ın aradığı 6 numarayı sence buldu mu Beşiktaş?
Şöyle söyleyeyim, bence Beşiktaş aradığı 6 numarayı buldu. Çok fazla isim çıktı ortaya. Kayüste dediler. Ben Beşiktaş'a gelmemesi için videoda yaptım diye hatırlıyorum. Kayüste bence boş bir topçuydu. Menajerler tarafından zaten sürekli Beşiktaş'a öneriliyordu. Leicester City de küme düştüğü için Ndidi'nin takım değiştireceğinin aslında biliyorduk. O yüzden Beşiktaş girer mi diye düşünüyordum açıkçası bir. Tam Beşiktaş'ın aradığı 6 numara. Çünkü Atiba'ya benzer çok fazla yönü var bence. Zaten videonun da kapağında, başlığında bunu belirttik.
Peki olumlu yönleri neler sence?
Şöyle söyleyebiliriz, oyun stili olarak Atiba'yla çok benzer bence. Ben şöyle adlandırıyorum. Atiba'yı izleyemeyen nesil için Beşiktaş yeni Atiba alıyor.
Ndidi.
Wilfred Ndidi. Çok garantici. Maç başı pas ortalaması yüksek. Atiba'nın da ki biliyorsun öyleydi. Çok koşar, çok mücadele eder. Kesici bir 6 numara. Ama hep böyle oyun kurulumunda o Atiba'nın yaptığını hatırlıyoruzdur. Hata sayısı bile azdı Atiba'nın aslında. Maç başına mesela 100 pas yapıyorsa 96'sı isabetliydi. Ben bir maç hatırlıyorum. Bir pas hatası falan yapmıştı. Yine Wilfred Ndidi de o tarza yakın bir futbolcu.
Atiba'ya göre daha şutör bir futbolcu sanırım.
Aynen. Artı yönlerinde Atiba'dan neyi artı diyebiliriz? Dediğin gibi şutörlüğünü söyleyebiliriz abi. Atiba'nın şutör olarak attığı gol sayısı birazcık azdı. Ceza sahası dışından vurmuyordu ama Ndidi vuruyor bulduğu zaman. Çok sık vurmasa da vurduğu zaman da isabetli vuruyor. Gol de yapıyor bu pozisyonları.
Vücudunu kullanan, topu saklayabilen ve ileriye hızlı çıkarabilen bir 6 numara diyebiliriz.
Aynen, kesinlikle bu şekilde adlandırabiliriz olumlu yönlerini. Şunu da söyleyebiliriz. Premier Lig'de 300 maça çıkmış. Bu da dile kolay. Yani 300 maçlık bir tecrübesi var. Premier Lig'de 300 maça çıkan futbolcu zaten Süper Lig'de garanti iş yapar. Sezon başı ortalama 30 maça çıkıyor kendisi. Koşu mesafesi de 11 kilometre civarında maç başına.
Peki bir şey daha soracağım sana Emirhan. Sakatlığı biraz kafa karıştırıyormuş.
Evet.
Sakatlık durumu sence var mı?
Şöyle, az önce de belirttim, ortalama sezon başı 30 maça çıkıyor. Bir sakatlık problemi var. Uyluktan sakatlanmış, dizden sakatlanmış bir 60 maç, bir 60 gün yoktu. Geçen sezonda 11 maç kaçırmış. Ama Premier Lig'in temposunu biliyoruz abi. Yani sürekli mücadele isteyen, oyunun hızlı döndüğü bir lig, aynı zamanda topun sahada kaldığı sürenin de Süper Lig'e oranla daha fazla olduğu bir lig.
Evet.
Bunları da göz önünde bulundurduğumuz zaman Ndidi burada Süper Lig'de sakatlık problemi yaşar mı? Ben sakatlık problemi yaşayacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten ortalama 40 dakika falan <laughs> oynanıyor ligde maçlar. O yüzden sakatlık probleminin çok sorun olacağını düşünmüyorum.
Peki son bir soru daha sorayım sana.
Tabii.
Ndidi, Orkun ve Rafa üçlüsü uyum sağlar mı Beşiktaş'ta?
Aynen. Yani olumsuz yönleri olarak Twitter'da birkaç yazı gördüm bununla alakalı. Şöyle bir kişi de şununla alakalı şöyle bir tezde bulunmuş. Beşiktaş'ın şampiyon olduğu seneyi hatırlıyoruz Talisca'lı sezonda. 6 numarası Atiba'ydı, 8 numarası Oğuzhan'dı, 10 numarası da Talisca'ydı. Baktığımız zaman aslında Beşiktaş'ın bu seneki oyun sisteminde de o seneye yakın bir sistem var. 6 numarada Ndidi'yi düşünürsek Oğuzhan'la da Orkun'u benzer yönleri çok fazla. Rafa Silva'yla da Talisca'nın bence benzer yönü şutörlük dışında fazla. Çok fazla pasör değiller. Talisca daha çok şutu seviyordu. Rafa birazcık daha bindirmeyi seviyordu.
Topu süren bir isim.
Aynen, topu süren bir isim. İkisi de pasör değildi. Ben oyun sistemi olarak teknik direktöre bağlı olduğunu düşünüyorum. İyi bir teknik direktör. Solskjaer bence bunu başarabilecek bir teknik direktör. Solskjaer'in oyun sistemiyle Ndidi, Orkun, Rafa sisteminin başarılı olacağını düşünüyorum. Ki Orkun'la Rafa'nın Benfica'da da başarılı olduğunu biliyoruz. O yüzden ben Beşiktaş'ta bu sene bu üçlünün çok fazla başarılı olacağını ve çok fazla istatistik yapacağını düşünüyorum açıkçası. Bence olumsuz bir durum değil.
Teşekkür ederiz Emirhan. Son söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ederim abi. Yani izleyenlerin yorumlarını da merak ediyoruz açıkçası. Onlara da soralım. Çünkü Twitter'da ikiye bölünmüş durumda bu durum. Sizce Beşiktaş aradığı 6 numarayı buldu mu? Bizce yeni Atiba'sını buldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Ndidi yerine kim gelmeliydi ya da Ndidi doğru transfer mi? Artıları eksileri nelerdir? Siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.